Merhabalar. Ee, sizlere kısaca bir orman gülünü de tanıtmak istiyorum. Ee, orman gülleri ülkemize doğal olarak yetişen beş türe sahip. Ee, bunlardan yalnızca sarı çiçekli orman gülü, yani yanında bulunduğum Rhododendron luteum e, yapraklarını döker. Diğer dört orman gülü ise herdem yeşildir, yani yaprağını dökmez. Ee, bunun yanında beş türün yanında çok sayıda dört tane de hibrite sahip orman gülleri. Ee, yani ülkemizde toplam olarak dokuz taksonla temsil edilmekte. Ee, orman gülleri ülkemizde genellikle Doğu Karadeniz sahilinde e, yaklaşık olarak burada da gördüğünüz gibi hemen hemen e, yirmi, otuz, kırk metre seviyelerden başlayıp dağların en yüksek noktalarına kadar, alpin, subalpin kuşağa kadar çıkabilmekte. Ee, sarı çiçekli orman gülü burada da gördüğünüz gibi erken ilkbaharda çiçeklerini açar. Çiçeklendikten sonra yapraklanma başlar. O nedenle henüz üzerinde yapraklar tam oluşmamış, yeni yeni oluşmakta. Şurada e, bir yaprak, örneğin ben şuradan buldum, sizin için göstereyim. Bakın yapraklar e, oldukça e, ince bir yapıya sahip, üstleri tüylü. E, bu yapraklar yaz başlarında böyle yeşil renkliyken sonbaharda çok güzel görsel, dekoratif renklere sahiptir. Turuncumsu, hatta kırmızımsı renklenerek oldukça kontrast oluşturup doğayla çok güzel bir renklenme sunarlar. Genel olarak sarı çiçekli orman gülü Anadolu'ya ve Kafkasya'ya özgü bir tür. Burada çiçeklerini görmektesiniz. Oldukça görsel olarak güzel, dekoratif çiçekleri var. Orman gülleri Ericaceae familyasından. Şurada çiçekler hakkında kısaca bilgi verelim. Bakın çiçekler yaklaşık olarak dört beş santimetre kadar boylara ulaşıyor. Çiçek beş parçalı bir yapıya sahip korolla. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane lobu var korollanın. Şurada kısa bir tübü bulunmakta. Alt tarafta da çanak yaprakları görmektesiniz. Onlar da yine beş parçalı. Şurada bakın bunlar hermafrodit çiçekler. Yani hem dişi hem de erkek organlar aynı çiçek çevresinin içerisinde yer alıyor. Bakın şu dişicik, pistil dediğimiz. Şunlar da stamenler, anterler üzerlerinde. Pistil gördüğünüz gibi anterlere göre daha uzun. Arıların da çok sık ziyaret ettiği bitkilerdir orman gülleri. Ancak bunlar e, toksin etkiye sahip, zehirli etkiye sahiptir. O nedenle orman güllerinden arıların yaptığı bala da deli bal denilmekte. Hatta yiyenleri de zehirledi, fazla sayıda, fazla miktarda tüketilirse zehirlenmelere de neden olabilmekte. Bu sarı çiçekli orman gülü halk arasında zifin olarak da bilinmekte. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde orman altlarında ve subalpin kuşakta yoğun olarak bulunmakta. Güneşi sevdiği için daha çok subalpin kuşakta da karşımıza çok çıkmakta.
Ülkemizin doğal beş tane orman gülü türünden bir tanesi tek yaprağını döken orman gülü türü Rhododendron luteum.